Olacak inşallah. Ee, görüşme aşamasındayız ama e, güzel gidiyor görüşmeler. Ee, yakında da inşallah, değil mi Günfer? Ee, inşallah güzel haberleri e, paylaşacağız. Ee, dizi olur. Dizi olur, film de olabilir, bilmiyorum. Yani her şeyle görüşüyoruz.
Yurt dışından da birçok teklif alıyorsunuz herhalde. Oradaki
İspanya'dan birçok teklif gelmiş, hatta bir menajerlik şirketiyle anlaşmışsınız orada.
Hı hı.
O doğru mu?
Hı hı, evet. Evet.
Orada mı olacak bahsettiğiniz proje yoksa Türkiye'de mi?
Ee, yani orada da ol- olma ihtimali var. Hangisi önce olur bilmiyorum.